Cemaatle namaz kılmanın hükmü nedir? Bu konuda alimler ihtilaf etmiş. Hanefi, Şafi, Maliki üç mezhebe göre cemaatle namaz kılmak sünnet iken Hanbeli mezhebine ve Zahiriye mezhebine göre ise cemaatle namaz kılmak vaciptir. Kim farz namazını evde kılarsa günahkar olur. Racih olan görüşte Hanbelilerin ve Zahirilerin görüşüdür. Bunun delili kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem "Efkalus salati alel munafikine salatul işâi ve salatul fecr." Münafıklara en ağır gelen namazlar yatsı ve sabah namazlarıdır. وَلَوْ يَعْلَمُونَ مَا ف۪يهِمَ لَأَتَوْهُمَ وَلَوْ حَبَّ. O münafıklar yatsı ve sabah namazındaki fazileti bilselerdi, emekleyerek de olsa muhakkak ki camiye gelirlerdi. وَلَقَدْ هَمَمْتُ وَلَقَدْ هَمَمْتُ Allah Resulü diyor ki ben içimden geçirdim ki şöyle yapayım. En âmura raculen feyusalli bin nas. Bir kişiye emredeyim de insanlara namazı kıldırsın, sahabeye namazı kıldırsın da ثُمَّ أَنْطَلِقَ مَعِي بِرِجَالٍ مَعَهُمْ هُزَمٌ مِنْ حَطَبٍ. Sonra da yanıma birkaç adam alayım, onlara odun toplatayım. Sonra da اِلَى قَوْمٍ لَا يَشْهَدُونَ الصَّلَاةَ فَأُحَرِّقَ عَلَيْهِمْ بُيُوتَهُمْ. Sonra da o namaza gelmeyenleri, camiye gelmeyenlerin, namazlarını evde kılanların evlerine gideyim de onların evlerini yakayım. O odunlarla, topladığım odunlarla onların evlerini başlarına geçireyim. Buhari, Müslim. Bakın burada Allah Resulü namazını evde kılan kişinin, kişilerin evlerini yakmakla tehdit ediyor. Yani camiye gelmeyen kişilerin evlerini yakmakla tehdit ediyor. İşte bu cemaat namazının vacip olduğunu gösterir. Çünkü bir müstehap için hiç kimse yakılmakla tehdit edilemez İslam şeriatında. Müstehap ister yapar ister yapmaz. Ama burada Allah Resulü'nün bu kişilerin evlerini yakmakla tehdit etmesi cemaat namazının vacip olduğunu gösterir. Bakın İbn Abbas'a soruluyor radıyallahu anhu. O gece, o sabah Allah Resulü o camiye gelmeyenlerin evlerini niye yakmadı? İbn Abbas diyor ki Allah'a subhanehu ve teala yemin ederim ki Allah Resulü o evlerde kadınlar ve çocuklar olduğundan ötürü o evleri yakmaktan vazgeçti. Kadınlar ve çocuklar olmasaydı o evleri başlarına yıkacaktı o camiye gelmeyenlerin. Başka bir delil Ummu Mektum radıyallahu anhu, anhu kör sahabi meşhur. Bir gün Allah Resulüne geliyor. Cemaate gelmeme izni, camiye gelmeme, ev, namazını evde kılma izni istemek üzere Allah Resulüne geliyor. Diyor ki Ya Resulallahi leyse li qaidun yeku yaku yakuduni ilel mescid. Beni mescide, camiye getirecek hiç kimsem yoktur. Ben kör biriyim. Bana izin verir misin farz namazımı evde kılayım? Kal, Allah Resulü cevap verdi. Hel tesma'un nida, ezanı duyuyor musun? Kal, İbni Mektum dedi ki, naam, evet duyuyorum, ezanı duyuyorum. Kör, gözlerim kör ama kulaklarım işitiyor, ezanı duyuyorum.
Kal, Allah Resulü buyurdu ki feecib, o zaman icabet et. O zaman ezana icabet edeceksin. Namazını evden kılmana sana izin vermiyorum. Allah Resulü buyurdu ki feecib, o zaman ezanı duyuyorsan o zaman icabet edeceksin. Öyle ben körüm, beni getirecek kimse yok. Feecib, icabet edeceksin, namaza geleceksin, camiye geleceksin. Bu hadiste Müslim'de geçiyor. Bakın burada Allah Resulü kör birine dahi namazını evde kılmaya izin vermiyor. Senin gözlerin kör değil, sana nasıl izin verecek değil mi? Kör, gözleri kör olmayana hayli hayli izin verilmez o zaman değil mi? İşte bu da cemaat namazının vacip olduğunu gösterir. Başka bir delil, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men semi'an nidâe, kim ezanı işittiği halde felem yucib, camiye gelmezse felâ salâte leh, onun namazı yoktur. Onun o evde kıldığı namazın hiçbir hükmü yoktur Allah katında. Hiçbir hükmü yoktur. Kim ezanı duyduğu halde camiye gelmezse felâ salâte leh, onun namazı yoktur. Bu hadis Ebu Davud ve İbn Mace'de geçiyor. Sahih bir hadistir. Başka bir delil Ebu Hurayra'dan. Bakın Ebu Hurayra ne buyuruyor radiyallahu anhu. Men semi'an nidâe ve lem yucib, kim ezanı duyduğu halde camiye gelmezse hayrul lehu en yusabbu fi uzunihi fi, fi uzunihi rasas, onun kulaklarına erimiş kurşun dökülmesi onun için daha hayırlıdır. Bakın men semi'an nidâe ve lem yucib, kim ezanı duyduğu halde camiye gelmezse hayrul lehu en yusabbu fi uzunihi rasas, onun için kulaklarına erimiş kurşun dökülmesi onun için daha hayırlıdır.